Evet, seri bas bu arada.
Selamlar arkadaşlar, ben İlayda, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Mikrofonum. <laughs> Beni soracak olursanız ben çok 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 iyiyim.
Hakan buyur.
Bugün sizlerle rulet oynayacağız. Hadi bakalım gelin neler olacak. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Şu an abone oluyorsunuz. Bekliyorum. Tamam, abone olundu.
Buradan beyaz gelmiş.
Süpersiniz.
Kapandı başlar. Bol şans.
Hadi bakalım başlayalım. Kocam kocam. Ay. Bakalım bakalım bakalım. yirmi dokuza geldi. Siyah geldi.
yirmi dokuz geldi. Kazananları tebrik ediyorum. İkinci kolon ikinci yine bol şans. Ya öyle mi?
Bakalım. <clears throat>
Hakikaten tam bir zeka mahsulüymüşsünüz siz. Kabul edin. Player hoş geldin sen de buyur.
Garip hareketlerimi bırakıp normale döndüm arkadaşlar.
Evet. Görüyor musunuz değerli oyuncular bak.
Garip artılarımdan, şeyimden normale döndüm artık.
Hoş geldiniz.
Yapabilirim ama. Yap- beni biliyorsunuz.
Kapandı bahisler.
Tehlikeliyim.
Yok.
Her an her şeyi yapabilirim yani. Artı yaparım, eksi yaparım, artı artı yaparım, x yaparım, i yaparım, İlayda'nın iyisini yaparım.
Yolcu hoş geldin. Yolcu hoş geldin.
Biliyorsunuz ki yaparım yani. Her şeyi yapabilirim. Beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz artık yani. Yapabilirim her şeyi biliyorsunuz. Ne çok konuştum. Hadi bakalım.
Bilim kurgu programındayız gördüğünüz gibi.
on T L'ye on T L'ye bassam daha bence sağlıklı olacaktı ya.
yirmi yedi geldi. Kazananları tebrik ediyorum. Bol şans olsun.
yirmi yedi gelmiş.
Beşinci kolon için.
Onu da seçmemişim ya. Üf, amına koyayım, biri dört bin dört yüz yirmi sekiz lira kazanmış ya. Şu şey de mi yapsaydık ya şuralara, hani şeyler oluyor ya.
Çok çok bariz çekiliyor.
Hmm. Yine yaptım. Yaparım çünkü. Söylemiştim. Benim ne yapacağım belli olmuyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki.
Kapandı beş gelmiş. Bol şans diliyorum. Bol şans olsun. Yolcu.
Allah Allah ya. Sıfıra da bassaydım keşke. İçimden sıfır geçti.
yirmi geldi. Siyah yüksek çift üçüncü kolon ikincinin kazananları tebrik ediyorum.
yirmiyi kazandım.
Bol şans olsun.
Aa, iki yüz yetmiş T L. Aa.
Kamran Bey hoş geldiniz. Buyurun. Çok Yeni katılanlara hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Ay basamadım ya.
Antik hoş geldin. Sabah olsun. Siz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Neyse, bir dahakine basarım. Fıttırı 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 diye dönüyor. Dön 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 dön, gözüm şu an topta. Dön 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 dön. Haydi.
İki siyah bir çift ikinci kazandı.
Aa, iki. <laughs> Yaşasın. Oo. beş bin iki yüz yirmi T L param oldu. beş bin iki yüz. Şuna basalım. Şöyle. Hı. Şöyle yapalım. Evet. Aslında hepsine mi bassam ya?
Bunlar şimdi bir
Ya gelmezse?
Panda var Olsun.
Ya gelmezse? Zortlayacağız. Zort olacak. İlayda zort. Şimdi güzel bir para vursam mesela. Kesin gider şimdi on dört falan gelir. Bunu da söyledim ya, kesin gelir. Hadi ya. <clears throat>
on dört geldi, kazananları tebrik ediyorum. İkinci
Ananı sikeyim. Lan başka bir şey isteseymişim olacakmış ya.
kazanan hoş geldin.
Bir şey söyleyeceğim. Siktir. Kesin on dört gelir dedim.
Player'e hoş geldin. Nice.
on dört geldi ya. Siktir. Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Şu üç gündür sürekli bu şekilde oluyor, biliyor musunuz?
Player hoş
Mesela dün bir arkadaşımın adını andım. İşte arkadaşımla oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Şu şu kişi bu kişi dedim. Saniyesinde iki saniye sonra yazdı.
Bana da
Ablam var ya benim kirpik. O şoka girdim. Başka bir şey istesem olacakmış ya. Yemin ediyorum. Yok ya, şu an içimden farklı bir rakam geçiyor.
Kahve falan yapmak istemiyorum biraz önce biraz sohbet edelim. Zamanımız güzel geçti.
Siyah gelecek gibi hissettim şu anda.
Kafamız dağılsın biraz.
Gerçekten başka bir şey <laughs> isteseymişim olacakmış. Bu kadar olur. on dört falan gelecek değil mi? on dört geldi amına koyayım ya. Siyah gelecek demiştim.
yirmi dokuz geldi. Kazananları tebrik ediyorum. Bol şans herkese. Kalan iki.
Aa, aa.
Kazanın. Bol şans. Buyurun.
yirmi iki falan seç. Seçelim yani.
Evet, kağıt hoş geldin.
İçim yani ses İlayda. Seni seviyorum İlayda. Hadi hadi kuzum. on yediye de vereyim. yirmiye de biraz vereceğim. Bir de yirmi sekize.
Player on kağıt hoş geldin.
otuz bir de olabilir. Bir de beş. Aa, basamadım. Neyse tamam.
Kafanda dostlar. Bol şans. Bakalım
yirmi üç gelecek kesin şimdi. <laughs> Şansımı zorluyorum.
Evet.
<laughs> Bir de yirmi üç geliyormuş. Yemin ediyorum oyunu bırakırım gidip şey falcı malcı falan olurum artık. Her şeyi biliyorum ya. Falcı olurum. Falcı İlayda. on yedi gelecek gibime geliyor. yirmi üç gelir kesin. yirmi beş geldi.
yirmi beş geldi.
Tutturamadım bu kez.
Kazananları tebrik ediyorum. Bol şans. Gerçekten çok uğursuz geldi. Evet, yani böyle bir mesaj beklemiyordum ben oyunculardan. Yani ama yapacak bir şey yok. Kimsenin uğursuz gelebiliyoruz ama diğer oyuncular belki de kazanmıştır. Kim bilir.
Kıyamam ya. Krupiye demişler ki sanalım, sanalım yalnız.
Yeni katılanlar hoş geldiniz. Buyurun.
Sanırım işte şanssız falan geldin demişler herhalde.
Bison. Paralarımızı güzel bir şekilde dizelim.
Sen geldin, sen işte şansımız gitti falan tarzında bir şey söylemişler herhalde.
Önce üzerimizdeki çizgileri yapayım, toparlayayım.
Adam da diyor ki hani bazı insanlara şanssız gelmiş olabiliriz işte ama diyor şey diyor bazılarına kazanmıştır belki diyor hani şey olmuş olabiliriz.
Sonrasına bakacağız. Bak beş geldi. Kafanı başladı. Önce kapattık. Bol şansımızı diledik. Efendime söyleyeyim, hedefimizi aldık ve çeviriyoruz. Nol Mehmet hoş geldin.
Üzüldüm ya, ezmeyin. yedi gelecek kesin.
Devam.
yedi gelecek yedi. Ya da yirmi gelecek. Ya yedi ya yirmi gelecek. yirmi iki de gelebilir. yirmi ikiye bastık mı? Basmışız.
otuz beş geldi. Kazananları tebrik ediyorum. Bol şans. Değerli oyuncular, şöyle bir <clears throat> taktik yapacağım şimdi.
yedi yüz yirmi T L kazandım. Arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde. Şimdi e, önümüzdeki zamanlarda oyuncu kaybedince alırım neler çıkacak. Kulağımdan uyardılar beni. E, maalesef tabii ki Hatta acaba etse Problem. Bayağı bir işim olabilir benim o sırada.
Şimdi olacak ya. Hı?
Çok büyük problemler çözmem lazım.
yirmi üç diye geçiyor içimden dedim ama yirmi üçe vermemişim.
Nalan hoş geldin.
Ama on dört ve o siyaha çok şaşırdım gerçekten.
Yoksa bizim günümüz biter mi galiba?
Başka bir şey isteseymişim o.
Bakalım. Abi hoş geldiniz.
Olacakmış yani.
Buyurun. Hayırlı akşamlar.
Gerçekten arkadaşlar.
Kartal Bey, hoş geldiniz.
Müneccim miyim acaba ya? Müneccimim. Yaşasın müneccim oldum bu yaştan sonra. <clears throat> Aa, bir geldi.
Bir geliyor, kazanları tebrik ederim.
Yuppi. üç yüz altmış T L para kazandım. Süperim ben.
Çok kazanmışlar.
Evet.
Sessiz izliyor. Eylül Hanım hoş geldin. Adem Adem Bey hoş geldin abi.
İnşallah olur yani.
Dedim bakın hiç alakası yok ya. Ama gibi yani siz yasladığınız şeye bakar mısın?
Hı.
Keskin hoş geldin. Kapanı bayılacak. Böyle. Ya hiç açmayın o konuyu ya.
Keşke sıfıra gelse.
Ali Bey hoş geldiniz.
Siktir git ya.
otuz bir geldi, kazananları tebrik ediyorum.
Neyse yüz seksen lira yüz seksen liradır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bayağı eğleniyorum şu anda ben yani. yirmiden seçsene.
Ben çok rakı içmek istiyorum bir yerden.
İlayda.
Tadını çok merak ediyorum. Yani mesela bir bardağı dolduruyor, bir bardağı bir kerede götürüyor bazı insanlar yani. Merak ediyorum acaba nasıl? Yaslı hoş geldin.
Çok sağlam bastım. Eğer kaybedersem çok sağlam kaybedeceğim.
Kafanda bak.
Eğer kazanırsam çok sağlam kazanacağım. Yani bunun bilincinde miyim acaba? İnşallah sesi kapatmamışsındır.
Haydi oradan.
Güzel popişinle. Ya batacağım ya çıkacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ya bir tane şöyle güzel bir balon diyorum da yakalayayım şunu şurada hemen bir saatin içinde.
Bu yirmi bir gelecek.
Yolcu hoş geldin buyur.
Oha. Siktir ya.
sekiz geliyor, kazananları tebrik ediyorum. Bol şans herkese. Devam.
Siktir git ya. Yok yere yediriyorum kendimi şu anda. Nasıl yüceltmiştim şimdi yediriyorum. Yaparım, seviyorum böyle şeyleri biliyorsunuz. Zort.
Kapandı bahis. Bol şans.
Çok heyecanlı. Çok heyecanlıyım şu anda. Hadi.
on dört geldi. Bol şans olsun.
Püh. Püh. Sinirlerim bozuldu şu anda. Baktım bu da beni alıyor arkadaşlar. Bu son elim. Çıkacağım çünkü üzülmeye başladım. Giderim slot falan oynarım birazcık.
Kapandı bahis.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Yani arkadaşlar bu sektörde sürekli kazanamayız yani. Bunu da kabullenmek gerekiyor. O yüzden çok üzülüyorum ama ne yapalım. Hadi umarım gider ayak. Gider ayak bir son defa vur bizi ya. Ne olur hadi.
on dokuz geliyor. Bol şans herkese. Etrafına.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yavaş. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz ki yorumlarınız benim için çok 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 değerli. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.